Sayın Eda Zeynep Erbay kendi arzu ve isteğinle hiçbir baskı altında kalmaksızın Sayın Mert Erdemir'le evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet, evet, evet.
Mert yeterli mi?
Bence değil.
Arkadan bir şey geldi şöyle.
Yeterli de olabilir ya.
Sayın Mert Erdemir kendi arzu ve isteğinle hiçbir baskı altında kalmaksızın Sayın Eda Zeynep Erbay'la evlenmeyi kabul ettiniz mi? Evet, evet, evet! Efendim, Belediye Başkanımız Şeniz Doğan Hanımefendi. Gençlerimizin beyanını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz efendim?
Evet. Şahitlik ediyorum. Her iki aileye de hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Gençlerin beyanını duydum. Ben de şahit oldum. Her iki aileyi de tebrik ediyorum. Gençlerimize de bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Bizler de şahitlik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun hepiniz için.
Şahitlik ediyorum, hayırlı uğurlu olsun.
Şahitlik ediyorum, hayırlı olsun.
Şahitlik ediyorum, ikisine de mutluluklar diliyorum.
Sevgili gençler, o güzel evetlerinizle şahitlerimizin kabulü ve tüm misafirlerimizin güçlü alkışlarıyla ben sizleri şu andan itibaren evli ilan ediyorum.